Samsun'da kimliği belirsiz hırsız bir yıldır marketteki sıvı bulaşık deterjanlarının kapaklarını çalıyor.
Yaklaşık bir yıldır e, el bulaşık deterjan kapaklarımız olsun, çamaşır suyu kapaklarımız olsun, kapaklarını alıp gidiyor bir şahıs. E, biz kamera taktırdığımız halde, hatta A dörde yazdık, kamerayla takip ediliyorsun, kapak çalınan kişi siz işte kamera kayıtlarındasınız filan dediğimiz halde hiç aldırış etmeden bu bulaşık deterjan olsun, çamaşır suyu kapakları olsun, kapağını söküp alıp gidiyor. Hatta enteresan bir olay oldu. Kapağı alınmış, o anda müşteri tutuyor, e, hızlı bir şekilde alıyor. Kapağının olduğunu anlamıyor. Çamaşır suyu üstüne dökülüyor. Tişörtü filan çamaşır suyu oluyor. Hatta karakolluk durum bile oldu yani. Hani tişörtüm işte çamaşır suyu oldu, ödemesini yapacaksınız filan gibisine. Tabii ki bu kadar ürünü takip etme şansımız olmuyor. Ee, böyle enteresan bir durum var yaklaşık bir senedir. Hani kapağı niye alıyor, niye gidiyor, niye böyle bir şey yapıyor onu da anlamış değiliz. Esrarengiz bir olay yani. Kamera taktırdık. Ee, kameramız vardı zaten de direkt el deterjanlarını görmesi için birebir buraya göz taktırdık. Sen de bundan sonra gelme kardeşim. Sen de mahcup olma. Bundan sonra yedi yirmi dört izleniyorsun. Ee, bundan sonra da gelirken iyi bir düşün deriz.
Kapakları çalıp yanında götüren hırsızı bulmak için deterjan reyonlarının bulunduğu yere güvenlik kamerası taktırıldı.